EMEA Playoff Pickem. Yapalım. Yapalım abi. Pickem. Vitality Navi. Vitality. Gerçi yok ya. Bir dakika dur. Baştan baştan baştan. Navi. Navi bence toparlamıştır artık. Navi. Fnatic Karmine Corp. Ne diyorsunuz? Sıkıntı maç. Fnatic gibi. Fnatic bastın. Fnatic FUT FUT. Heretics Navi. Heretics. FUT Heretics. Zor maç. Sense. Ama bence Heretics alacak. Navi Fnatic. Fnatic her türlü. FUT Fnatic. FUT. Buradan da Heretics. Ne dediniz? Bence bu olacak. SS alın. Hiçbir zaman tutmuyor bu arada da. Valorant böyle bir oyun. Bakacak. Yok, artık yok Gaddar Sinco. FUT şampiyon da olabilir, belli olmaz, aynen öyle. İyiler şu an, performansları bayağı iyi. Ata Kaptan falan fena oynuyor.